Versinler, sonrasında yine alayım ben sizin sorularınızı.
Siyanür insan sağlığına yararlı mı zararlı mı açıklayın önce.
Ya
Efendim ben şöyle özetleyeyim. İlk etapta projeyle ilgili projenin bilgileri, daha sonraki sunumun devamında projenin yeri neresidir? Ee, hangi yerleşime ne kadar mesafede kalmakta, arazi varlığıyla ilgili güncel durumdaki durumları hem üst ölçekli hem alt ölçekli planlarda nasıl geçtiği, akabinde ise çevresel etki değerlendirmeye tabi unsurları bu projeyle ilgili nelerdir? Bunlarla ilgili yapılacak çalışmalar, zaten bu ÇED sürecinin amacı bu. Tamamıyla süreç içerisinde çok kapsamlı bir, e, bir süreç yürütülecek burada. Sunumun en sonunda da belirtiyoruz. Daha sürecin başındayız. Kapsamlı alanda akademik e, ve konusunda uzman kişilerce çokça çalışma gerçekleştirecek. Bunların hepsi hazırlanacak rapor içerisinde verilecek.
Ya işten geçtikten sonra
Müsaadeleriniz olursa efendim sunumu tamamlamış olalım.
Bak beyefendi boşuna konuşma.
Sizlerin sorularıyla ilgili tüm soruların tamamına hem, hem bakanlık hem bakanlık yetkililerimiz e, burada tamamıyla bütün taleplerinizin hepsi tutanakta kayıt altına alınmış olacak.
İşten geçtikten sonra bir saniye, bir saniye. Bir saniye. Bak. Ya bak bir saniye. Hanımefendinin anlattığına saygı duyuyoruz. Ama bu kadar bilimsel konuşmak kesinlikle ne? Kanun maddesi ne kadar anlamlı olduğunu çoğu, çoğu anlamıyordur belki vatandaş.
Neden anlayacak ya?
Kısa ve öze gelin.
Ne? Sen konuşmaktan bir zararı aldatmaktan başka şey değil.
Kısa ve öze gelin. Biz merak ettiğimiz, bak hocam soruyor. Siyanür kullanılıyor mu kullanılmıyor mu? Ben size bu şeyleri tek tek size anlatabilirim.
Bunu söyleyin yeter.
Maden kanunu anlatabilirim.
Madem
Ben bunları biliyorum. Ama siyanür kullanılacak mı? Yaptığınız havuz nedir? Çevreye zararı nedir? Doğaya zararı nedir? Meraya zararı nedir? Havaya zararı nedir? Bu köylüler...
şöyle çok hızlı bir şekilde bunları anlatalım, hepsine cevap verelim.
Bu, bir saniye.
Projenin hangi aşamasında siyanür kullanılacağını, bunların detaylarını yine paylaşmış olalım.
Bir saniye. Bir saniye. Hemen bitiriyorum. Buranın geçimi tarım ve hayvancılık. Merayı öldürüyorsunuz hayvancılık. Büyük ihtimal tarımı da öldüreceksiniz. Buyurun devam edin.
Hızlı bir şekilde Nazike Hanım alalım. Sonrasında bütün sorularınıza mutlaka hem kayıt altına alınacak, cevap da verilecek efendim.
Arkadaşlar bir dakika bir sunumumu bırakın da.
Eski belediye başkanımız Mustafa abi hoş geldin.
Sevgili hemşehrilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizler de hoş geldiniz. Önce bir, önce bir şeyi anlatalım size. Bakın burası değerli arkadaşlarım, burası benim belediye başkanlığımda Koçumlu şirketiyle Kanada firmasının başvurusuyla şöyle başladı.
Biz dediler burada bazeni alacağız, Sivas'ta değerlendireceğiz. Atık maddelerimiz falan hiçbir şey kalmayacak. Sadece bulunduğumuz alandaki araştırmayı yapacağız. Orada işletme yapacağız dediler. Biz de kasabamızın gençlerinin iş bulması, aş bulması için ve ülkemiz menfaat ekonomisine katkısı olsun diye biz buna uygun verdik. Bize çok şeyler vaat ettiler. Çok şeyler önerdiler. Biz Allah'a hamdolsun kendi çıkar kazancımızın dışında boğazımıza lokma girmemiştir. Bunun dışında ben köyümüzün menfaati neyse onu değerlendirelim dedim. Ve yüzde beş üretiminizden köyümüze pay ayırın dedim. Bu şartı koştum. Bilmiyorum Kozan'ın temsilcisi var mı burada? Var mı Kozan'ın temsilcisi?
Verirler mi? Verdiler mi? Verdiler mi?
Hayır, hiçbir şeyi görmedim. Yalnız bakın, siz burada bizim dokuz bin dönüm meramız var.
Bize ölümü, ölümü gösteriyorlar.
Bizim adımıza tapulu bu. Ve bu merada biz hayvancılık yapıyoruz.
Evet.
Biz şöyle gözümüzle baksak Dede Dağı'nı, Çalık Tepesi'ni mutlu oluyoruz.
Evet.
Siz bizden Çalık Tepesi'ni aldınız. Bu sefer de gözünüzü Dede Dağı'na diktiniz.
Başka yere tükendi, git başka yere.
Arkadaşım ben bu, bu memleketin çocuğuyum.
Kanada'da ya.
Burada doğdum. Bunlar da hepsi benim kardeşlerim, yakınlarım, köylülerim, kanım beraber.
Helal olsun, haydi hemşerim.
Şimdi yapılacak şeyleri
Dayıoğlu, benim evim aşağıda.
tamam mı? Konuşacağım. Konuşacağım. Sevgili arkadaşlar, sizler sanıyorum proje hazırlayıcılarısınız. ÇED raporuna imza koyacak devlet yetkilimiz var mı aramızda?
Kültür Bakanlığı'nda kimse var mı aramızda arkadaşlar?
Arkadaşlar,
Kültür Bakanlığı'nda kimse var mı arkadaşlar?
Bir de sit bölgesi orası. Sit, sit.
Kültür Bakanlığı.
devletten kimse var mı
Sit alanı.
Kültür
Ben
aramızda?
Bakanlığı komisyon içerisinde olan bir üye.
Ama şu anda iki bin on altı yılında e, biz oranın yarısını sit alanı yaptırdık.
Sit bölgesi var.
Ben şöyle belirteyim.
Faruk Başkan onu bildirmiş.
Ee, az önce ben bahsetmiştim.
Var, belgeler elimizde.
Biz ÇED sürecini başlattığımızda Çevre Şehircilik Bakanlığı otuz farklı kurumdan oluşan komisyon üyesi belirledi.
Şöyle liste
Burada liste halinde hani içinde hepsinin görüşleri çerçevesinde zaten bu işlemler ilerletilecek.
Tamam, onu ben biliyorum. Onu, onu ben biliyorum. Yani yapılacakları biliyorum. Bak kızım, bak sevgili hanımefendi. Şimdi beni dinleyin. Bugün biz ne yapacağınızı merak ediyoruz. Bizim o alanda işletmemiz devam edecekse bir şey demiyoruz. Ama oraya havuz yapacağız, oraya ayrıştırma yapacağız, oraya atıkları atacağız. Bu gibi, bu gibi şeyler.
Şu an genişletiyorlar arkadaşlar. Şu an için genişletiyorlar. Bundan
Bu,
Ben şöyle bir bilgi
sonra daha fazla
bir dakika, ben soruyorum size, bunları istiyorum.
verebilir miyim?
Sen orada bana ayrıntıyı boş ver. Sen bana açık ve net birkaç kalemde durumu izah et.
Aynen öyle.
Biz, biz ondan anlarız. Başka bir şeyden anlamayız.
Halk diliyle konuşalım.
Evet.
Ee, Sayın Başkanım, e, slayta bağımsız arkadaşımız o zaman sizin dediğiniz konuları kısa ve özet.
Şimdi sevgili hemşehrim, önce bir ben meramım bu dağların her taşının altında benim izim var. Ben bu dağlarda bu, bu dağlarda ben koyun güttüm, sığır güttüm. Ve ondan sonra da babam ilk eğitimi getiren eğitmen Ahmet Özdemir'in de bütün hepsi talebeleri, çocukları, torunları. Biz hepimiz beraberiz. Halkımız ne diyorsa biz oyuz.